Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın evine gidiyoruz. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Eğer bizi yakalarsa bu arada diye öldürecek. Sizler bana like atarsanız enerji göndermiş olursunuz. O zaman like atın hemen. Arkadaşlar, size Kurban Bayramınız kutlu olsun diye. Öğretmen, ne yapıyorsun ya? Ya arkadaşlarımla konuşuyordum. Pam! Of, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sadece arkadaşlarımla oynuyordum. Seni geberteceğim. Onun cezasını vermem lazım. Arkadaşım beni saçlarımı kestim. Gözlüğümü çıkardım. Doktora gittim çünkü daha güzel görmem için. Arkadaşlarım da dedi ki bugün Cadılar Bayramı, böyle olman lazım. Bu için arkadaşlar böyle oldum. Hadi başlayalım. Ah, canavar olmayı bayılıyorum.
All those
Hey, çok güzel, çok. <laughs> Arkadaşım da doğru söylüyormuş. Cadılar Bayramı. Ya tam ne? Ha ha. Bakayım bu kız. Ah, neydi adı, unuttum ya. Ay, Twyla çok salak. Stella'ydı, evet. Stella çok salak. Bir daha gelmesin evim ya. Canavar bayramında dememiz lazım. Ay, gideceğim, geri gitmem lazım. Ne yapacağım şimdi ya? Of. Tamam, gitti gitti. Hemen aç aç aç. Aç aç aç. Çık çık çık. Önce ne alacağımızı biliyorum. Çık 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 çık. Ya spor yapıyor ya. Bu ne biçim salak.
Ah, çok şişko olmam için bir sürü spor yapmam lazım.
Tamam. Şişko mu? <laughs> İnşallah. Mutfaktan inşallah yukarıya çıkmaz. Hop hop. Yok. Çık çık çık. Yukarıya mı çıkalım? Çıkıyor mu? Yok, neresi burası? Çık çık. Of. Orada ne kadar güzel süslemiş. Keşke bu süsleri de çalsaydım. Ah, buldum buldum. Çıkıyor mu yukarı? Çıkıyor mu? Çıkmış. Al şunu.
Çok komik. Bu ne biçim video?
Tamam, hemen gitmemiz lazım. Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
Ay, çıkmıyor. Gitmemiz için her şeyi yapmamız lazım. Suç. Delete, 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 delete. Ah, arkadaşım ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey de alacaksın yoksa bu domates olur. Biliyorum. Aldım zaten. Nerede? Tamam. O zaman görüşürüz. Çık. Çık. Tamam. Ah! Ya ne işin var senin bu evimde? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ay, kayboldu evimden ya. Bu ne ya? Ne? Ya, ay, bir daha evime gelmesin bu Stella Hanım yani. Tamam, buldum, buldum. Kaç kaç kaç. Kaç. Ne oldu?
My beautiful hair.
Ay, saçlarım çok güzel.
Everyone must be so jealous.
Ay, benim saçlarım herkesten daha güzel. Oo. Her kadın güzeldir ya. Sonra hepimiz tamam. Tamam. Hayır. Yanlış bir şey oldu. Hayır. Hayır. Ah tamam, kapattım ışığı. Tamam, bu ışığı takalım. Tık tık tık. Bu ışığı takalım. Tamam. Tamam, içine de soğan katarsak tam oldu. Burada biraz lekeler var. Görüyor musun? Ay çok güzel. Şöyle bayılırım arkadaşlar. Aa, olamaz bir tane kapalayayım. Hepsi birlikte. Büyük bir sorun. Hemen gitmemiz lazım arkadaşlar. Dirit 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 dirit. Aa, çıkırt. Alo? Şey hallettim hallettim. Sadece kabuğu kaldı. Hemen bir şey söyleyeceğim.
Ya
Suyu tutsana. Deniz vardı orada. Ya onlar pislik ya. Ya tamam ya. Bir yerde su bulsana, ben susadım. Sen de susamışsın.
Oh, my beautiful.
Dit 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 dit.
Yine mi ya?
Çıkırt. Ya, alo şey sıkıntı nerede? Seni yakaladı mı? Yok, ben şu an çıkmam lazım. Zamanım yok lütfen.
Hayatta soğan attım.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar soğan attım. Alamıyorum. Arkadaşlar alamıyorum şu an. Tamam çıktım çıktım. Tamam.
Soğan burada sıkıştılar. Arkadaşlar tekrar soğan almak zorundaydım. Çünkü geldi beni kız arkadan böyle kız gibi kafama vurdu ve götürdü beni ve sonra ben sizin enerjilerinle kaçtım sizinle. Siz like attınız yoksa like gücünü mü gösterdiniz bana? Aferin size. Ay buna kimse like atmaz ya. Bunu soğan takılmış olabilir. Ben çok çok çok. Gidiyor gidiyor. Ne oluyor ya? Saklanmak iyi bir yer. Saklanıyoruz arkadaşlar. <gasps> Gitti gitti arkadaşlar. Saklanıyoruz. Yuhu. Şimdi patlayacak arkadaşlar. O oraya bakın. Aya baktım, seni gördüm. Sana baktım, aya gördüm. Ah, başlıyor. Ah, çok seviyorum şunu. Ah. Oh. Oh. <laughs> Evet, ben de varım. Bu koku da ne? Bu koku da ne? Bu da ne? Ah, bu çok kötü.
La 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 la.
Sen nasıl yapıyorsun bunu bana? Bir vampir olamadım.
Kafanı keserim. Hey hey.
Gıcık. Arkadaşlar başardık. Nerede gözlüğüm? Ver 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 Tuana. Bu ağzımı sokmayacağım. Gözümü sokacağım. Ha, tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi çak bakalım.
Slime oynamak ister misin?
Ya çak bakalım.
Tamam. Çak. Öğretmeninden kurtulduk.
Hadi gel.
Artık sabah kadar uyanık kalabiliriz.
<laughs>
Çok mutluyuz. Like atın siz de.
Like like like. Tam göz. Ne oluyor ya? Bir sonra bu iki bölümde sizi kedimi çaldı Scary Teacher. Bir sonraki bölümde size göstereceğim. Onun gününü göstereceğiz. Ve tam ne kadar like atın göstereceğim hemen. Arkadaşlar tam bu kadar like atın. Sizi alkışlıyorum ve bayramınız kutlu olsun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kedimizi çaldılar. Hoşçakalın.
Evet.